Öldürebilir. O yüzden ne yapıp ne edip alarmı duymaya bakacağız. İşte bu kadar basit.
Ölmek zor değil arkadaşlar. Yaşamak zor. Deprem şakaya gelmez, bunu yaşayan bilir. Oradan sağ salim kurtuluyorsun ama etrafında bağıranlar, çağıranlar, ağlayanlar, çığlık atanlar. Elin kolun bağlı bir şey yapamıyorsun. O yüzden siz bu tatbikatı ciddiye alın. Kendiniz için olmasa bile sevdiklerinizin işine yarar.
Bu tatbikatı her ne kadar ciddiye alırsanız, sivilde önce kendinizin sonra da yakınlarınızın hayatının kurtulmasına yardımcı olursunuz. Unutmayın ki Türkiye bir deprem ülkesidir. Ve bu ülkenin en organize gücü Türk Silahlı Kuvvetleri her şeye hazırlıklı olduğu gibi depreme de hazırlıklıdır. Şu andan itibaren her an deprem alarmı olabilir. Tıpkı deprem gibi. Komutanlarınız size gerekli eğitimleri verecek. Şu andan itibaren depreme hazırlık için her ne gerekiyorsa öğrenecek ve yapacaksınız. Aksi takdirde alarm verildiğinde herhangi birinizi hazırlıksız görürsem veya yakalarsam bunun hesabını ondan çok kötü sorarım. Anlaşıldı mı?
Evet arkadaşlar, bir deprem sırasında ya da depremden sonra sırt çantasında ihtiyacımız olan şeylerin ne olduğu anlaşıldı mı? Alo! Kime söylüyorum be? Gökhan, sen söyle. Bu sırt çantasında neler vardır?
Gökhan Sırım Ankara. Ee, bir depremde sırt çantasında e, yeteri kadar yiyecek içecek, uyku tulumu peyniri, tulumba tatlısı, gece görebilmemiz açısından el feneri, yemek yaparken.
Gökhan tamam, saçmalama. Deprem çantası hazırlıyoruz. Piknik çantası değil. Geç yerine.
Emredersiniz komutanım. Da bu deprem alarmı ne zaman çalacak? Ben onu çok merak ettim komutanım.
Evet arkadaşlar, bu deprem alarmı her an olabilir. Geç yerine.
Emredersiniz komutanım.
Evet. Bu malzemeleri bir kez daha sayıyorum. Bir, el feneri.
Evet arkadaşlar. İşte buna atel derler.
Harbiden afili oldu. Beş yıldızlı bir otel yaptınız komutanım.
Komutanım, siz bana yaptınız, şimdi sıra bende.
E, mümkünse ben yapmak istiyorum komutanım.
Tamam, kapışmayın. Neyse ki ikinize de yetecek sayıda bacağım var. Evet, ikiniz de bağlayın. Sıkı, daha sıkı, daha sıkı.
Tamam.
Komutanım, bu deprem alarmı ne zaman verilecek?
Her an olabilir.
Peki komutanım, bu gösterdiğiniz şeyleri ne zaman yapacağız? Yani depremden önce mi yoksa sonra mı?
Yemeklerden sonra tok karnı. Manyak herif. Diyelim ki şimdi deprem oluyor.
Dur, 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 dur. Dur. Kim dedi deprem oluyor diye?
Siz dediniz komutanım.
Diyelim ki dedim manyak herif. Diyelim ki dedim.
E işte kendi ağzınızla söylediniz komutanım.
Geç, geç, geç. Evet. Şimdi deprem oluyor. Durun, eğitimden kaçılmaz.
Deprem oluyor, deprem oluyor.
Dur kaçılma, eğitimden kaçılma. Allah. Tuttum, vallahi Tuttum, yakaladım.
Kaçmıyorum komutanım, kaçmıyorum.
Kaçılmaz. Durun. Gel, gel buraya, buraya gel.
Kurtarma çalışmalarında organize olabilmek çok önemlidir arkadaşlar. Organize olabilmek içinse panik olmamak gerek.
Sadullah Bilir Kocaeli. Komutanım, bu deprem alarmı ne zaman verilecek? Yani bu durum beni çok tedirgin ediyor.
Her an verilebilir asker. Organize şemasına geçmeden önce deprem sırasında ne yapmamak lazım önce onu görelim. Diyelim ki şimdi deprem oldu. Ne yaparsınız?
Biz kaçarız. Kaçarız.
Durun! Herkes yerine geçsin. Çok güzel. Aferin. Yapılmaması gereken davranışları başarıyla gösterdiniz. Şimdi yapılması gereken davranışları görelim.
Ya abi ne zaman verecekler?